Şimdi arkadaşlar gelecek abla. Onlar da
Yani böyle hiç uyuşturmadan ameliyat ettiriyor deseler sesini çıkarmıyor. Yürü. Hadi yürü.
Havaya.
Hoş geldin Umut. Merhaba.
<laughs> Hadi gel bakalım. Hadi gel. Nasıl keselim saçı?
Polis olacaksın sen. Umut. Polis olmak ister misin?
Biraz daha dayan, biraz daha. Dur. Hı, enseye de şimdi.
Çok akıllı Umut, aferin.
Saçına baksa sürelim.
Çok yakışıklı oldu ya.
Umut, polis oldun. <laughs>
Şimdi bir de komiserime selam verir.
Evet.
Evet.
Oo.
Aferin sana.
Ha, şurada ayna var.
Evet, aynaya bakalım.
Selam ver.
Beğendin mi? <laughs> Çok güzel polis oldun sen. Aferin sana.
Tamam. İşte.
Telefonum var.